Hiçbir şey yok. Babam hiçbir şey hazırlamamış. Babama sonra çok kızdım. Baba hemen dedim buraya gel. <clears throat> Hemen baba buraya gel. Ben karnım çok acıktığı halde sen neden hiç yemek yapmadın? Babam da bir de geçmiş karşıma. Na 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 na. Oynamıyor mu? Oynuyor. Baba dedim sen ne yapıyorsun? Ben yemek diyorum sen. Hadi kızım diyor bana. Misket. Ne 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 ne. Baba dedim ya kendine gel ben gidiyorum dedim. Arka arka böyle gittim. Ve sonra babaannemin kucağına geldim. Babaanne dedim babaanne. Babaanne. Babam bana mama hazırlamıyor. Tamam kızım. Sana hiç mi hazırlamamış? Hayır. Ben sana çok güzel mamalar hazırlarım. Sen merak etme şimdi babanı çağıralım. Babanla bir görüş bakayım. Baban seni çok özledi. Tamam. Baba. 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 Come here. Bak ben İngilizce öğrendim baba. Come here diyorum.
Ne biçim İngilizce ya?
Ne? Babam hiç beni sevmiyor babaanne.
İskoçya konuş.
İskoçya nasıl oluyor baba?
İngilizceye benziyor.
Baba ben zaten İngilizim. Ben biliyorum İngilizceyi ya.
İskoçya konuş.
İskoçya nasıl olur babaanne? Evet konuştu. Evet. Daha fazla konuşun. Daha fazla kızım. Daha fazla konuş. Evet arkadaşlar. Hepinize buradan söylüyorum. Lütfen kedilerinizi sevin. Lütfen. Size yalvarıyorum. Ne olursunuz kedilerinizi sevin. Benim babam bugün beni sevmedi. Allah'ım, Allah'ım sana yalvarıyorum Allah'ım. Ne olursun babam bu gece benimle uyusun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.